Bakın biz ilk büyük toprak kaybını Kaynarca Muahedesi'yle yaşadık. bin yedi yüz yetmiş sekiz. iki yüz sene mütemadiyen küçüldük. bin yedi yüz yetmiş dört pardon. Tam iki yüz sene bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs'tan bir sepet toprak aldık. Az ama dönüş. iki yüz sene içinde hep veren bir millet ilk defa bir yere sahip çıktı. Demek orada da bir dönüş başladı. Bunun arkasından Irak, Suriye, Lübnan halkın reyiyle bize katılacak. Siz yaşarsınız, gençsiniz, bu adam söylemişti dersiniz. Halkın reyiyle. Bugün orada olanların murad-ı ilahi perspektifinden bakarsan Türkiye'ye katılmaları için yorulmalarıdır. Irak'ta, Suriye'de, Lübnan'da diyecek ki ey Türkiye, biz sizden ayrıldığımızdan beri gün yüzü görmedik. Bölgede bir süper güç olunursa ancak bu gavurların tasallutundan, içimizi karıştırmasından kurtulabiliyormuşuz. Osmanlı Devleti bir çadırın direğiydi. Onu kırdılar diğerli hainler. Çadır çöktü. Biz hepimiz bu enkazın altında kaldık. Bizi gene bayrağın altına al, istersen parya muamelesi yap, razıyız. Allah onlara bu talebi telkin ediyor. Çektikleri sıkıntının müncer olacağı netice budur. Hiç sevmem Ziya Gökalp'i ama düşmanın ülkesi viran olacak, Türkiye büyüyüp Turan olacak. Bunu İslam'la değiştirin, düşmanın ülkesi viran olacak, Türkiye büyüyüp İslam olacak. Allah'ın izni keremiyle. Murad-ı ilahi bu istikamettedir. Böyle hayati ehemmiyeti haiz bir zamanda, tıpkı düşmanla en canhıraş kapışma esnasında tembellik eden bir adam ihanet eder. Bugün sizin gayreti diniyede kifayetsiz davranmanız ihanet derecesinde sizin aleyhinize netice verir ahiret. Her gün ben ne yapabilirim diye düşün. Sevaba haris olun. Çünkü sevap kazanacak yer çok, iş çok bugün. Yarın bu bereket, bu sevap şansı bu kadar kalmaz.